Merhaba arkadaşlar. Vergi mükellefi olmayan bir kimseden araç kiralandığı zaman ne gibi işlemler yapmamız gerekiyor? Öncelikle kısa bir bilgi verecek olursak şahıslardan, yani vergi mükellefi olmayan bir kimseden araç kiralandığı zaman hem stopaj yönünden hem de KDV 2 yönünden mükellef oluyoruz. Ayrıca kira sözleşmesine istinaden damga vergisi olarak da beyanname verip damga vergisini ödememiz gerekiyor. Damga vergisi beyannamesini verme süresi de 15 gündür. Şahıs olan bir kimseden binek araç kiraladığımız zaman 2019'da çıkan kanuna istinaden 8000 TL limiti vardır. Bu limiti aşan kısmı kanunen kabul edilmeyen gidere kaydetmemiz gerekiyor. Limitin altındaki tutarı ise normal faaliyet türümüze göre giderimize kaydedebiliyoruz. Şimdi burada izah edeceğimiz şey kiraladığımız aracın muhasebe kaydının nasıl yapılacağı. Örneğimizde daha önce zaman kaybetmemek için giriş yaptım ben. Kiraladığımız binek aracı pazarlama işinde kullanacağımız için aylık net 900 TL ödeyeceğiz. Çünkü biz aracımızı firma sahibinin şahsi aracı olarak kiraladık. Bu yüzden de kira tutarını uygun şekilde belirledik. Şimdi 900 TL net olduğu zaman iş yeri kiralarında uyguladığımız brütünü bularak onun üzerinde %20 stopaj hesaplaması yapılıyor. Burada 900 TL netin brütü 1125 TL yapıyor. Bunun da %20'si şurada görüldüğü gibi 225 TL yapıyor. Aynı şekilde brüt tutar üzerinden de %18 oranında KDV hesaplanıyor. Bu KDV indirim konusu yapabiliyoruz. Elbette KDV 2 beyannamesi ile indirim konusu yaptığımız KDV vergi dairesine bir sonraki ay beyanname döneminde ödüyoruz. Aynı şekilde cari hesap olarak her ne kadar muallakta olsa da genelde 329 ve 336 alt hesaplarında takip ediliyor. Burada dikkat edeceğimiz şey muhasebe kaydını yaptıktan sonra mutlaka damga vergisi beyannamesinin kanuni süresi içindeki, bu da 15 gün vergi dairesine beyan edilip ödenmesi. Her ne kadar kiralara, yani iş yeri kiralarına ilişkin damga vergisini interaktif vergi dairesi üzerinden online yapabilirsek de sözleşmelere istinaden yapılan kira sözleşmelerinde elden vergi dairesine vermemiz gerekiyor. Tabii bu konuda da bir tolerans var. Damga vergilerini illaki bağlı olduğumuz vergi dairesine vermek zorunda değiliz. Herhangi bir vergi dairesinden de bağlı olduğumuz vergi dairesi için damga vergisi beyannamesi verebiliyoruz. Bu sorun olmuyor. Evet arkadaşlar, kısaca şahıslardan araç kiralamasının muhasebe kaydının nasıl yapılacağını, ayrıca iş yerimize ne gibi sorumluluklar yüklediğini kısaca izah etmiş oldum. Destekleriniz için abone olmayı unutmayınız. Yeni videomuzda görüşmek üzere. İyi günler.